Yağmurlu bir havadan, yine kapalı yağmurlu bir havadan herkese selamlar. Bu sefer ışık, yapay ışık kullanmadım çünkü geçen seferki videoda o ışığı hiç beğenmedim. Böyle yüzümde sanki lekeler varmış gibi bir görüntü oluşmuştu. O yüzden ışıksız, doğal ışıkta cam ışığıyla beraber sizlerleyim arkadaşlar. Evet, ilk defa YouTube'da bir hediyeleşme yapacağım. Çok heyecanlıyım bunun için. Bunun devamını tabii ki de getirmek istiyorum. Sizler de isterseniz hep bana soruyorsunuz zaten. Instagram'dan tabii ki soruyorsunuz. Hediyeleşmeyi Trendyol üzerinden veriyorum ben. Trendyol platformu üzerinden aldıklarımdan size hediye edeceğim. Ama burada mesela yorumunuzun altına ben cevap yazacağım. O kişiler bana Instagram'dan ulaşacak ve oradan iletişime geçeceğiz. Kasım sonu Aralık başı gibi aldım ben. Aralarında indirimde olanlar da olabilir, bilmiyorum. Bakacağız hepsine hep beraber. Burada da yine benim kombinlerimi göreceksiniz. Dediğim gibi çok fazla paket var. Elime ilk gelenle başlayacağım. Elime ilk aldığım şey çok tatlı bir ürün. Bu sanırım evet hamile taytı. Arkadaşlar kendime bir hamile jean pantolon, bir de hamile taytı almak istiyordum. Böyle bir marka buldum Trendyol'da. En çok satılan ve hani en çok sevilen, çok güzel yorumları olan bir hamile taytıydı. Bayağı bir yorumları okuyarak aldım. Paçası dar olan vardı. Ben buradan dar gelip paçaya doğru genişleyen taytlar var ya, öyle bir tayt aldım. Burada göbek kısmı ayarlanıyor. Ayarlama kısmı var. Çok hoşuma gitti. Böyle çok incecik tayt kumaşı olur ya, öyle bir kumaş değil, gayet sıkı bir kumaş. Bakın arkası. Artis. Artis diye bir marka. Bunu da rastgele Trendyol'da yorumlara ve değerlendirmelere bakarak buldum. Bunu hangi beden almışım arkadaşlar? Small beden aldım. Yani göbek kısmı ayarlanıyor zaten. Bacak kısmı için sanırım beden belirliyorsunuz. Bu yüzden de ben small söyledim. Normalde small giyindiğim için. Açıyoruz. Bu sanırım Milla ya da Happiness İstanbul markasının. Arkadaşlar gerçekten hamilelikte ne giyeceğinizi bulamıyorsunuz. Yani ben hiçbir kotuma şu anda sığamıyorum ve ben en fazla giydiğim şey benim kot pantolon. Böyle giy çık yapmak istiyorsam kesinlikle kot pantolon giyiyorum. Asla böyle elbise insanı değilim aslında. Elbise de çok severim ama hemen kot pantolon insanıyım. Yani kot pantolon çok seviyorum. Olmuyor, böyle güzel bir hamile jean'i de bulamadım. Bulursam onu da diğer videoda paylaşırım. Yine açalım beraber. Evet, bunu da umarım olur diye aldım. Belki bunu daha sonra da giyerim, bilmiyorum. Hani doğumdan sonra giyerim ama 38 beden almışım. Normalde 34 giyiniyorum ben ama bunu 38'e aldım. Bunu da yine doğumdan bir süre sonra da bence giyerim. Ya da bunu şöyle zaten şurada göreceksiniz. Kot etek aldım uzun. Ortasında şu şekilde küçük bir yırtmacı var. Siyah botlarla ve siyah kazakla, şuraya da şöyle, şuraya da güzel bir kemerle, uzun siyah çizme, deri çizmelerle çok güzel durur bence. Hem de Stradivarius Pull&Bear'e göre fiyatı daha uygun bunların. Arkadaşlar ya Happiness İstanbul ya Milla.
Özellikle hamileyken bu şekilde body'ler ve çıt çıtlı body'ler özellikle çok giyilir diye düşünüyorum. Şöyle biraz sanki kısa gibi bu. Ama nasıl durur bilemedim. Duruşunu beraber göreceğiz. Yumuşak böyle pamuklu güzel bir kumaşı var. Medium beden aldım. Rahat rahat giymek için. Bir siyah bir beyaz aldım. Siyah beyaz beraber satılıyor. İkisi zaten bir satılıyor. Bunlar da bayağı esnek bence. Arkadaşlar diğerine, evet, bir pakete geçiyoruz. Tuğba Butik diye bir butik keşfettim Trendyol'da. Güzel şeyler beğendim ama bir tane takım aldım kendime. Şimdi bakalım ilk defa bir şey aldım bu butikten, nasılmış göreceğiz. Bunu medium beden almıştım. Bu gömlekli pantolonlu bir takım. Videoda rengi böyle koyu gibi duruyor ama biraz daha mavi olduğu belli yani, bilmiyorum ya da ben mi körüm bilmiyorum. Şu an bir sanki siyah gibi gözüktü gözüme videodan bakınca ama mavi renk aslında. Mavi beyaz şekilde desenleri var. Şu şekilde düğmesi var. Yine gümüş metalik metal düğmeleri var. İnce kot gömlek gibi düşünün ama kot ceket gibi değil. Böyle ince kot gömlek gibi düşünün. O şekilde aynı kumaştan pantolonu var. Umarım olur bana bu pantolon lastikli değil. Artık lastikli olmayan bir şey almayacağım. Hiç bu butikten daha önce bir şey almadım. Kalıplarını falan bilmiyorum ama bana şu anda küçük gibi gözüktü gözüme. Bilemedim. Medium ama bence bu bana olmayacak. Göreceğiz burada. Arkadaşlar şimdi Vatkalı diye bir butik var. Buradan da bir ceket aldım. Bunu da çok merak ediyorum. Vatkalı'dan ben daha önce almıştım bir şeyler sanırım. Beraber açıyoruz ve kaşe bir blazer ceket aldım. Böyle bir ceket arkadaşlar. Şurada şey var. Bunu isterseniz terziye gidip söktürebilirsiniz. Ben belki söktürürüm diye düşünüyorum. Diğer kolunda bir detayı yok. Cepleri var. Ama cepler kapalı. Onu da açtırabilirsiniz. Çok beğendim. Burada yumuşacık. Gerçekten çok güzel bir kumaşı var. Bayağı beğendim. Böyle Zara gibi yani. Zara'dan alsanız aynı bu kumaştan olur. Bence çok güzel yumuşacık bir kumaş. Evet, bunun bedeni small. Çorap falan aldım. Bunları zaten açmıyorum sizinle hiç. Kargoya geçtim.
Evet. Massimo muadili bir hırka buldum. Bu ceketin aynısı, yani resimde gördüğümün aynısı Massimo'da da vardı ve düğmelerinden başlıyoruz. Düğmeleri parlak arkadaşlar. Belki siz oradan göremeyebilirsiniz ama bakın parlak metal düğmeleri var. Hırkayla çok uyumlu bence düğmeler. Şöyle uzaktan da bakınca bayağı uyumlu. Yakından da bakınca gayet. Bu standart bedende arkadaşlar. Evet. Yine içi aynı kazak, aynı kumaştan. Şimdi Holly Lolly'yi açıyoruz. Maya kuş gördü herhalde. Yine kuşlara havlıyor. Alt üst beyazlı bir takım aldım. Lastikli. Beli lastikli güzel bir takım. Güzel. Eğer kumaşı güzelse iyi bir fiyatı almışım diyeceğim. Çünkü fiyatı bence uygundu. Evet. Şey böyle kaşındırmaması zaten bu gibi kumaşlarda ve çok yumuşak. Şöyle lastikli bir beli var. Genişleyen boru paça bir eşofman altı. Üstünü de açalım. Üstü de böyle boyunlu. Üstü zaten kısa yazıyordu yorumlarda. Ben kısa olduğunu bilerek aldım. Şurası şöyle lastik detaylı kolları. Bunun bedeni standart bedenmiş bu arkadaşlar. Şimdi Maya girip çıkıyor diye kapıyı biraz aralık bıraktım. Ayakkabılar da var da onları sonra açacağım. Transparan, tüllü siyah ve taşlı, üstünde küçük taşları olan bir elbise bulmuştum. Bunu böyle uzun bir çizmeyle giymeyi hayal ettim. Ha, bunun taşları siyahmış. 36 beden almışım bunu. Şöyle altı transparan uzun. Ay çok güzel parıl parıl duruyor. Ama ben bunun eteğini, iç eteğini kısaltırım. Çünkü transparan ve eteği arasında çok az fark var. Kısaltırım diye düşünüyorum. Burada şu an nasıl durdu bilmiyorum. İçindeki elbise biraz kısa olup sonra tülü uzası sanki daha şık durur gibi. Bu da bir elbise. Var ya Instagram'da Ece Tuncel'i bilirsiniz belki. Ece Tuncel bir elbise paylaşmıştı. Bu elbise viral olmuş diye. Ondan mıydı şu an emin olamadım. Belki onun biraz uzunu. Böyle uzun triko fitilli elbise arıyordum. Güzel ve bu rengini seçtim. Hep krem rengi bej giyiyorum. O yüzden bu sefer dedim biraz koyu bir renk olsun. Dememe sakın yanlış anlamayın. Kötüye kötü derim. Hiçbir şekilde reklam, tanıtım vesaire yapmıyorum kesinlikle. Zaten çok fazla abonem yok yani görüyorsunuz. Medium beden. Geçen sene aldığım Trendyol bilmiyorum bir kazak vardı. O kazağın aynısı yine bu sene de var. Çok çok beğenerek giydim ve çok fazla giydim için memnun kaldığım için beyazını almıştım. Bir de bu sene böyle cherry red, biraz bordomsu kırmızısını aldım.
Bu kazak çok güzel duruyor arkadaşlar. Kabanlarla, montların içine, siyah siyah jeanlerle falan çok güzel durur. Ben çok beğendim. Bunun bende beyazı da var. Şöyle boyun detayı özellikle çok şık duruyor. Medium söylemişim arkadaşlar. Şimdi ayakkabılara geçmeden önce son paketi açıyorum. Bu Happiness İstanbul markasının. Ceket fotoğrafta çok güzel duruyordu. Hatta böyle fiyatına baktım. Fiyatı bana çok uygun geldi. Yani bu ceket böyleyse gerçekten dedim. Fiyatı uygun bayağı dedim. Çünkü fotoğrafta çok güzel, çok şık duruyordu. Kaban gibi bir ceket yani ince değildi. Bakalım nasılmış. Açıyoruz. Ay kumaşı arkadaşlar böyle yün gibi olur ya ama yün değil. Yani bu, nasıl göstersem. Yumuşacık, çok güzel. Peki yine çok güzel diyorum. Beni iyice şey sanacaksınız. Bu kız her şeyi beğeniyor. Öyle biri değilim. Bakın fermuarı da evet tam fotoğraftaki gibi her şeyi. Dedim ki bir kesin bir şey vardır bunun. Çünkü bu kadar uygun fiyat olamaz dedim. Böyle bir ceket. Şurada böyle bir hafif siyahlık olmasa sanki daha güzel dururdu ama o sanırım ışıktan öyle gözüküyor. Dokusuna bayıldım. İçi normal siyah astarlı bir içi var. Normal içi astarlı. Ama hiç ince bir ceket değil. Gayet kalın bir ceket. Hani şu kırmızı ya da bordo rugan babetler var ya, üstü kemerli gibi. İşte onlardan bir tane buldum, aldım. Bakalım nasıl çıktı. Mango'da da var güzelleri. Ama ben hani biraz daha uygun fiyatlısını buldum. Hem sizin için hem de merak ettim açıkçası nasıl çıkacak diye. Hani Mango'dakini gidip görüyorsunuz sonuçta ama bunları pek görme şansımız olmuyor. Online'dan alınan şeyleri. Şöyle bir markanın polka diye. Güzeldi. Evet ben hani kırmızı değil bordo almışım. Şu anda fark ediyorum bunu. Evet bordo almışım. Ha, şu ayakkabılar anlamışsınızdır. Bunları böyle uzun saten eteklerle çok şık duruyor bence. İçine de çorap giyiyorsunuz. Bunu ben kaç numara? Bunu ben 40 numara almışım. Çünkü hep herkes bir beden büyük kalın yazmış. Bu sanırım ben 39 giyiyorum normalde. Hani içine bunun biraz çorap giyiyorsunuz yani. Genelde bunu hep çorapla giyiyorlar. O yüzden belki bir beden büyük kalın yazmışlardır. Deneyip göreceğiz. Böyle rugan topuğu şu şekilde. Şöyle güzel. Şu kemeri ince ve zarif olması çok hoşuma gitti. Yani çok zarif duruyor şu kemer kısmı. Sadece şurada bir şey var, anlamadım.
Herhalde onu şurada bir şey var. Böyle üzerinde böyle leke gibi şöyle ıslak mendille silsen geçecek gibi. Sticker çıkartırsın. Sticker etiket lekesi olur ya, öyle bir şey. Şöyle ıslak mendille geçer diye düşünüyorum. Kırmızı almamışım. Şu an açıkçası bunlar kırmızı çıkacak sanıyordum. Bordo ben daha çok giyerim bence. Arkadaşlar biraz acele ediyorum da hava kararmasın çünkü ışık gidiyor. Çok merak ediyorum. Bunu ben günlük kullanım için aldım. Yani bazı benim aldığım siyah çizmeler çok uzun topuklu oluyor ya da deri çizmeler çok uzun topuklu oluyor. Çok beğenerek almama rağmen gündelik hayatta hiç giyemiyorum. Bunun topuğunu da biraz dikkat ederek aldım ki günlük hayatta da giyebileyim, yani istiyorum giymek. Bir çizme çok da uzun olsun istemiyordum. Gayet istediğim gibi geldi. Şu an burada nasıl duracak bilmiyorum. Öyle. Beğendim ben şu an görüntüsünü. Çizme bir de şurada şöyle bir detayı var. Ay, içi çok güzel. Arkadaşlar bunu kesinlikle tavsiye ediyorum. Bakın içini açmamışım. Şu anda açıyorum. İçi yumuşacık. Böyle incecik bir süet gibi bir şey var. Tam süet de değil de böyle kürk gibi. Ama çok ince bir kürk. Arkadaşlar o zaman videonun sonuna geldik. Beni bu zamana kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim hepinize. Çok hızlı konuştuysam da kusura bakmayın lütfen. Biraz karnım acıktı, bir de hava kararmasın diye. Arkadaşlar evet, hediyeleri paylaşacağım. Dediğim gibi hediyelere yorumlara cevap yazacağım. Size bir sürprizim daha var. Bu videoda da hediye yapacağız. Yine yorumlarınızı bekliyorum. Ocak ayı videosunda, yani bir sonraki ayda paylaşacağım kimlere gideceğini. Videoyu da beğendiyseniz beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinize çok öpüyorum. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.